Herkese merhabalar, hayırlı cumalar. Bugün Bimaktüel turumuza başlayacağız. Birçok ürün fazlasıyla bu haftada geldi. Hemen isterseniz şöyle çay takımlarından başlayalım. 12 parça Paşabahçe'nin bir ürünü. Hemen şöyle çevirip göstermek istiyorum. Model bu şekilde. Kapağını da açıp detaylı olarak bakalım. Şöyle içerisinde 6 parça çay altlığı ve 6 parça çay bardağı var. Şöyle hemen sizlere göstereyim sunum olarak. Ben çıkarıyorum. Bardağımızı da alıp bakalım şöyle hemen. Gayet şık bir ürün. Fiyatı da <clears throat> 35,90 liraya geliyor. 12 parça olarak. Sonrasında lokumluklar var. Hemen onu da göstereyim. Colorina markasına ait lokumluklar bunlar. Farklı renkleri var. <clears throat> Şöyle hemen açıp gösteriyorum. Böyle bir altlığı var. Hemen diğer parçasını da göstereyim. Gold detaylı bu şekilde bir sunumu var. Gayet şık bir ürün. Fiyatı da 19,90 liraya geliyor. Bu lokumluğun fiyatı bu şekilde. Sonrasında böyle ikili el kurulama bezi var. 12,90 liraya geliyor. İkili olarak satılıyor. Şöyle hemen el peçetesi var. Şöyle waffle modelli, fiyatı 4,90 liraya geliyor. Böyle bir elek var. Bunun fiyatı da 9,90 liraya geliyor. Devam edelim. Sonrasında krema pompası var. 7,50 liraya geliyor. Pembe ve beyaz renkte. Hemen beyaz renginde sizlere göstermek istiyorum. O da bu şekilde. İki farklı renk seçeneği var. Sonra yine devam ettiğimizde Paşabahçe'nin kaseleri var. Böyle büyük boyda makarnalık olarak, fırınlık olarak kullanılabilir. 25,90 liraya geliyor. Devamında üçlü saklama kapları var. Böyle farklı renkleri de var. Bu mint rengi, pembesi ve bordo rengi de var. Fuşya sanırım. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde pembe rengi burada olan fiyatı da 22,50 liraya geliyor. Bu saklama kabının fiyatı bu şekilde. Sonrasında böyle çaydanlık takımı var. Hemen ürünü detaylı olarak sizlere göstermek istiyorum. Fiyatı 99,90 liraya geliyor. Şöyle açık bir kutudan detaylı olarak sizlere göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi bir ürün, parçaları da bu şekilde. Fiyatı da 99,90 liraya geliyor. Bu çay takımının fiyatı bu şekilde. Sonrasında cam kesme tablası var. Onu da size detaylı olarak göstermek istiyorum. Şöyle Saban markasına ait bir ürün, fiyatı 19,90 liraya geliyor. Bu kesme tablasının fiyatı bu şekilde. Devamında Paşabahçe'nin ayaklı sunum tabağı var. Onu da size detaylı olarak göstermek istiyorum.
Açtığımızda ürün bu şekilde. Gördüğünüz gibi hemen bunun fiyatını sizlere söylemek istiyorum. Şöyle hemen kapatalım ve fiyatına bakalım. Bunun fiyatı 37,90 liraya geliyor. Sunum tabağının fiyatı da bu şekilde. Devam edelim. El blender seti var. 1000 watt gücünde 4 yıl garantili bir ürün. Fiyatı 189 liraya geliyor. Cam çaydanlık seti var. Bunun fiyatı da 119 liraya geliyor. Sonrasında Kiwi markasının narenciye sıkacağı var. Böyle hemen göstermek istiyorum. Böyle bir ürün. Şöyle gördüğünüz gibi. Fiyatını hemen söyleyeyim. 79,90 liraya geliyor. Mikser var. 124,90 liraya geliyor. Fakir markasına ait. Böyle bir ürün. Hemen sonrasında yine devam etmek istiyorum. Böyle bir cam cezve var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle pat patla kapatılmış. Gayet korunaklı bir şekilde. Hemen bunu da fiyatını sizlere söyleyeyim. Fiyatı 39,90 liraya geliyor. Sonrasında böyle ölçülü hamur matı var. 29,90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Sonra önlük mutfak seti var böyle. Bunun fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. 16,90 liraya geliyor. Yine devam edelim. Şöyle altılı cam tatlı kase seti var. Şöyle açılmış olanı var burada. Hemen sizler için açıp detaylı olarak göstermek istiyorum. Böyle altılı olarak satılıyor. Hemen bir adet çıkarıyorum. Gayet cam kalitesi güzel, parlak ve iyi bir ürün. 39,90 liraya geliyor altılı olarak. Gayet güzel. Şöyle hemen diğer ürünlere de geçmek istiyorum. Devam edelim. Şöyle kek kalıpları var. Böyle bej renginde. 19,90 liraya geliyor. Farklı modellerini de hemen sizlere göstermek istiyorum. Böyle bir model daha var. Hemen yan modeli de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir modeli daha var. Bunların fiyatı 19,90 liraya geliyor. Sahanlar ve tavalar var mini boyda. Böyle. Hemen sahanı da sizlere göstermek istiyorum. O da bu şekilde. Bunların fiyatı da 19,90 liraya geliyor. Şu anki fiyatı bu şekilde. Metal tepsi var. Onu da göstereyim. Bayağı büyükçe bir ürün. Böyle gördüğünüz gibi fiyatı 19,90 liraya geliyor bu ürünün de. Hemen sonrasında baton kek kalıplarını da göstermek istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunun fiyatı da 15,95 liraya geliyor şu anda. Yine devam edelim. Böyle kek fanusu var. Bunu da göstermek istiyorum. Ayaklı olarak içeriği bu şekilde. Hemen modeli de göstereyim. Böyle bir ürün gayet güzel. Fiyatı da 49,90 liraya geliyor. Hemen sonrasında yine fanuslu kahvaltılık var. Böyle parçaları içerisinde 6 parça var.
Böyle gördüğünüz gibi deseni de gayet güzel. Kalitesi porselenin gayet iyi bir ürün. Hemen fiyatını da söyleyeyim, 59,90 liraya geliyor. Sonrasında Paşabahçe'nin yuvarlak borcamı var. Böreklik için gayet ideal boyutta. Fiyatı da 25,90 liraya geliyor. Hemen sonrasında böyle klasik yastıklar var. Böyle şişme yastıklar. Hemen bunu da fiyatını sizlere söylemek istiyorum. 18,90 liraya geliyor. Böyle tek kişilik yorganlar var. Böyle gördüğünüz gibi vakumlanmış şu anda. Bu şekilde bir deseni var. Bunun fiyatı 69,90 liraya geliyor. Çift kişilikler de var bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu da hemen sizlere fiyatını söylemek istiyorum. 79,90 liraya geliyor. Şöyle tartılar var. Dijital mutfak tartısı olarak geçiyor. 59,90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Hemen sonrasında yine devamında bisküvi pasta makinesi var. 39,90 liraya geliyor. Onu da size detaylı olarak göstermek istiyorum. Böyle bir ürün. Şöyle kalıpları çıkarıyor. Fiyatı 39,90 liraya geliyor. Sonrasında böyle mutfak ürünleri var. Kurabiye kalıpları, huni, değişik parçalar mevcut. Bunun fiyatı da 5,90 liraya geliyor. Hemen şöyle kurabiye kalıbını detaylı olarak göstereyim. Bu şekilde 5,90 liraya geliyor. La markasının böyle tatlı kaseleri var. Onları da size detaylı olarak göstermek istiyorum. Şöyle hemen açıp bir tane içinden çıkarıp bakalım. Böyle bir ürün gayet güzel ve şık. Fiyatı 32,50 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da bu şekilde altılı olarak satılıyor. Hemen sonra devam ettiğimizde böyle üçlü, 3 katlı saklama kabı var. Bu da Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bunun da fiyatını sizlere söylemek istiyorum. Şöyle bakıp fiyatı 29,90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Sonrasında Taishi amigurumi seti var. 39,90 liraya geliyor. Şöyle kanaviçeler var. Kanaviçe setleri var. Kiti olarak geçiyor. Böyle gördüğünüz gibi hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyeyim. 18,50 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Sonrasında böyle matematik oyunu var. 29,90 liraya geliyor. Bakalım. Böyle bir ürün. Hemen fiyatını tekrardan belirteyim. 29,90 liraya geliyor. Sonrasında yine devam edelim. Böyle ahşap blok var. 100 parça içerisinde. Böyle göstereyim istiyorum. Hemen şöyle çevirip bakalım. Böyle bir ürün. Fiyatı da 27,90 liraya geliyor. Yine devam edelim. Sonrasında şöyle Elif'in düşleri puzzlesi var. Bunun fiyatı da 14,90 liraya geliyor. Sonrasında böyle pompon seti var. Aparat seti 12,90 liraya geliyor.
Böyle. Yine devam edelim sonrasında. Punk seti var böyle. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 27,50 liraya geliyor. Sonrasında böyle örgü aksesuar seti var. Böyle gördüğünüz gibi 9,75 liraya geliyor. Makaralar var. Şöyle onlu olarak renk renk içerisinde iğnesiyle birlikte mevcut. Şöyle yine göstereyim. Bu şekilde 6,95 liraya geliyor. 6,75'e. Hemen sonrasında böyle 24'lü set var. Bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 7,75 liraya geliyor. Sonrasında 7'li tığ seti var. Böyle farklı renklerde. Hemen bunun da fiyatını söyleyeyim. 23,90 liraya geliyor. Böyle tığ kutusu var. Farklı renkleri de var bu şekilde. Şöyle diğer rengini de göstereyim. Fiyatı 3,50 liraya geliyor. Sonrasında böyle düğme kutusu var. Renk renk içerisinde var. Fiyatı 9,90 liraya geliyor. Devam edelim böyle. Şöyle bir şiş var. 2,90 liraya geliyor ikili olarak. Bunun fiyatı 2,90 liraya geliyor. Düğme kutusunun fiyatı da 9,90 lira. Çelik misinalar var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Böyle örgü şişi olarak. Bunun fiyatı da 3,90 liraya geliyor. Böyle. Sonra yine devam edelim. Şöyle hemen aparatlar var. Keçe olarak. 7,90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Havlu kanaviçe kiti var böyle değişik. Bunun fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. Şöyle farklı modellerini de göstereyim. Kaktüslü olarak da var. Hemen fiyatını söylüyorum. 19,50 liraya geliyor havlu olanın fiyatı. Şöyle kanaviçe kitinin fiyatını da hemen söyleyeyim. 15,90 liraya geliyor. Farklı motifler de var. 15,50 lira. Devam edelim. Sonrasında oyuncaklara geçelim. Böyle oyuncaklar var. Helikopter olarak. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 14,90 liraya geliyor. Sonrasında böyle havlulu kanaviçe kiti var. Onu da detaylı olarak göstermek istiyorum. Farklı motiflerde mevcut. Böyle bir modeli var. Diğer modeli de göstereyim. O da bu şekilde var. Fiyatını da hemen sizlere söylemek istiyorum. 21,50 liraya geliyor. Yazı tahtası var sonrasında. Onu da göstereyim. Şöyle hemen. Onu da göstermek istiyorum. O da bu şekilde bir ürün. Bunun fiyatı da 12,50 liraya geliyor. Böyle güzel bir ürün, güzel bir ebatta. Sonrasında örgü çantası var. 9,90 liraya geliyor. Böyle gördüğünüz gibi.
Kare küpler var. Hemen sonrasında yine devam edelim. Bunun fiyatı 9.90. Punk seti var. Gördüğünüz gibi. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 39.90 liraya geliyor punk setinin fiyatı. Sonrasında kaneviçe seti de tığ seti de aynı fiyatta 39.90 liraya geliyor bu ürünler. Sonrasında böyle şiş kutusu var. Onu göstereyim. Öncelikli olarak böyle gördüğünüz gibi. Bunun fiyatını hemen söylüyorum. 4.50 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Sonrasında böyle kare metal kutuyu da göstereyim. Böyle farklı modelleri var. Şöyle kelebekli, çiçekli. Böyle bir deseni. Hemen farklı bir modelini daha göstermek istiyorum. O da bu şekilde. Hemen fiyat bilgisi de verelim. Bunun fiyatı da 9.90 liraya geliyor. Şöyle bir metal kutu daha var. Dikiş kutusu olarak geçiyor. Bunun da farklı modelleri var. Şöyle hemen gösterebilirsem hemen detaylı olarak göstermek istiyorum. Farklı modellerinde böyle çiçekli olarak da farklı renklerde de var. Hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyeyim. 29.90 liraya geliyor. Böyle kuş figürlü boyama seti var. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Böyle bir ürün. Bunu da hemen fiyat bilgisini de verelim sizlere. 12.90 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Araçlar var, oyuncaklar erkek çocukları için o 24.90 liraya geliyor. Bu haftalık BİM Aktüel turumuzu tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.